Blockchain nasıl çalışır? Her blockchain'deki en temel ögelerden biri madencilik algoritmasıdır. Bitcoin'in algoritmasını örnek alırsak adı SHA-256'dır ve bu 256 bit güvenli hash algoritmasının kısaltmasıdır. Bir girdiyi alarak ki bu metin, sayı ya da herhangi bir uzunlukta bir bilgisayar dosyası olabilir, hash isimli bir çıktı yaratır. Çıktı her zaman aynı uzunlukta olur. Yani makine koduyla 256 bit. Aynı girdi her zaman aynı çıktıyı verir. Rastgele değildir. Fakat girdide ufak bir değişiklik yaparsanız çıktı tamamen farklı olacaktır. Bu aynı zamanda bir tek yönlü fonksiyondur. Yani elinizde yalnızca çıktı varsa girdinin ne olduğunu hesaplayamazsınız. Girdinin ne olduğunu ancak tahmin edebilirsiniz ve doğru tahmin yapma olasılığı 2 üzeri 256'da 1'dir. Bu neredeyse imkansızdır. Diğer bir deyişle güvenlidir. Artık algoritmanın ne yaptığını bildiğimize göre bir blockchain'in nasıl çalıştığını basit bir transfer örneğiyle gösterelim. Karşımızda Bitcoin bakiyeleri ile Alice ve Bob var. Diyelim ki Alice'in Bob'a 2 Bitcoin borcu var. Alice, Bob'a bu 2 Bitcoin'i göndermek için yapmak istediği işlemi içeren bir mesajı ağdaki tüm madencilere yayınlar. Bu yayında Alice madencilere Bob'un açık adresini göndermek istediği Bitcoin miktarını, dijital imzası ve açık anahtarını paylaşır. İmza Alice'in özel anahtarından yapılır ve madenciler bu sayede Alice'in gerçekten bu Bitcoin'lerin sahibi olduğunu ve transfer gerçekleştirmek istediğini bilebilirler. Madenciler işlemin geçerli olduğuna emin olduktan sonra bunu başka birçok işlemle birlikte bir bloğa yerleştirir ve bu bloğu kazmaya çalışırlar. Bu işlem bloğu SHA-256 algoritmasından geçilerek yapılır ve çıktının geçerli kabul edilmesi için belli sayıda sıfırla başlaması gerekir. Gerekli olan sıfır sayısı zorluk adı verilen kavrama dayanır. Zorluk, ağdaki hesaplama gücünün miktarına göre değişir. Başında istenen miktarda sıfır olan bir çıktı, hash'i yaratmak için madenciler algoritmadan geçirmeden önce bloğa bir nonce sayısı ekler. Girdideki küçük bir değişiklik çıktıyı tamamen değiştireceği için madenciler geçerli bir çıktı hash'i bulana kadar rastgele nonce'lar denerler. Blok kazılınca madenci bu yeni kazılmış bloğa diğer tüm madencilere yayınlar. Böylece diğer madenciler bloğu kontrol ederek geçerli olduğuna ve bunu kendi blockchain kopyalarına ekleyebileceklerine emin olurlar. Ve işlem tamamlanır.
Fakat madencilerin bloğa bir önceki bloğun çıktı hash'ini eklemesi gerekir. Böylece tüm bloklar birbirine bağlanmış olur. Blok zincir adı da buradan gelir. Bu önemli bir kısımdır çünkü sistemde güven bu şekilde çalışır. Her madenci bilgisayarda kendi blockchain kopyasına sahiptir ve herkes hangi blockchain'in en çok hesaplama işine sahipse ona güvenir. En uzun blockchain, eğer bir madenci bir önceki bloktaki bir işlemi değiştirirse o bloğun çıktı hash'i değişir. Bu da ondan sonra gelen tüm hash'lerin değişeceği anlamına gelir. Çünkü bloklar hash'lerle birbirine bağlıdır. Blockchain'in herkes tarafından doğru kabul edilmesi için madencinin tüm işi baştan yapması gerekir. Yani bir madenci hile yapmak isterse bunun için ağın hesaplama gücünün %50'den fazlasına ihtiyaç duyar ki bu oldukça düşük bir ihtimaldir. Blok oluşturmak için çalışan bilgisayarların oluşturduğu modele Proof of Work denir. Bu başka modeller de vardır. Örneğin Proof of Stake bu kadar hesaplama gücü gerektirmez ve daha az elektriğe ihtiyaç duyarken daha fazla kullanıcıya ölçeklenebilirler. Ve işte bir blockchain temel çalışma şekli budur. Kripto para dünyası ve arkasındaki teknolojilere derinlemesine bir bakış açısı edinmek için Paxon Akademi'deki diğer videolarımızı da izleyin.